Evet, herkese merhabalar. Bugün freelance sitelerini inceliyoruz'un ikinci bölümünde konuğumuz Bionluk. Ve eğer video, diğer dediğim gibi bu videonun bir sponsoru yoktur, bir reklam değildir. Reklam dışı, reklam dışıdır sadece ve gerçekten deneyimlerimi göstermek ve size buraya anlatmak için aslında buradayım gene. Şimdi arkadaşlar bakın şimdi bu Bionluk'un önce şunu söyleyeyim. Ee, özellikle son zamanlarda Bionluk'ta bir e, dolandırıcılık şeyi çok arttı ki bazı insanlar gerçekten sahtekarlığa vurdu artık bu iş. Onu da hemen izah edeyim ve bu arada benim yeni hesabım. Eski hesabımı kapattım çünkü e, o sahtekarlıktan biri de bana da denk geldi. Nasıl oldu peki anlatayım hızlıca en azından videonun başına direkt size ne olduğunu. Abi adamlar artık şunu yapıyor. Filan sen iş yapıyorsun ya. Adam işin bir şeyine laf edip parayı koparmaya uğraşıyor. Hatta dur efendim şöyle yapalım. Öncesini anlatalım. Öncesinde şu adam diyor ki mesela işte diyelim ki abi işi işte e, yüz lira diyelim ya. yüz lira yaptırmak istiyor değil mi? Sen diyorsun ki kardeşim işte iki yüzden üç yüzden aşağı almaz. Tamam diyor. O da diyor ki tamam diyor iki yüzden üç yüzden aşağı almaz sorun yok. Yaptır yap diyor. Yaptırıyor işi iki yüz lira parayı ödüyor. Sonra diyor ki bak sisteme gidip de işte burası benim istediğim gibi olmamış. İşte ben burayı beğenmedim işte paramı geri verin. İşi beleşe getirmek için uğraşıyor bir anda. Elbette sistem tabi arabuluculuk yapmıyor. Şu bazı zamanları sistem tamamen onu haklı görürken hiç açık konuşayım hiçbir zaman size haklı bulmuyor. Onu söyleyeyim baştan. Yani size daha çok hep size paranın yarısını vermiyor uğraşıyor veya işte paranın çoğunu kullanıcıya vermiyor uğraşıyor. Ve bu yüzden de gerçekten e, benim çok sıkıntı çektiğim oldu bu konuda yani. Mesela işte iş yaptım ya abicim başta anla, anlaşmış iki yüz lira ve adam yaptım. Yaptığı iş burada sağlam bir iş. Kötü bir şey değildi açık ben söyleyeyim yani şimdi. Şu anda gösteremiyorum. Dediğim gibi hesabı kapatmam gerekti. O konuya da değineceğim. Şimdi abi e, adam böyle yapıyor tabii. Birçok insan gerçekten bunu yapmaya başlıyor bir yerden sonra. Ki burada gerçekten bunu yaşayacaksınız. Ve artık bu şu ortaya çıkmış bak burada da. Benim Fiverr'da başıma gelen bir durum burada başıma geldi. Dolandırıcılar çok türemeye başladı burada artık. Yani gerçekten hesap dolandırıcı çok türemeye başladı. Onlar da büyük sıkıntı yaratıyor ve bence Bionluk'un en büyük tehlikesini ben size söyleyeyim. Ee, ki ben bunu gerçekten gördüğüm için söylüyorum. Yani mesela şimdi bir iş yaptınız diyelim. Biz bir kişiye sürekli düzenli iş yapıyorsunuz işte. bir, iki oldu, üç oldu, dört oldu. En son beşinci yetiştiremesi ki ben mesela ben bir işimi dördüncü işi yetiştiremedim. Çünkü yani on, affet şimdi on dakikalık bir YouTube videosu için yüz lira falan para alıyordum yani yetiştiremedim bir yerden sonra. Adam bak diğer bütün yıldızları bekletmiş, bir anda hepsine bir yıldız verdi. Ve bir anda benim elbette bütün şeyim düştü yani yıldız puanım düştü. Şimdi bu beğenilen önceki işlerin hepsinin tamamen beğenilmedi haline geliyor bir anda. Ve gerçekten bu da sizin yıldızınız düşüyor ve sizin iş almanızı daha da zorlaştırıyor. Şimdi bu da bir diğer uyarım.
Ve en önemlisi şu. Abi kimse Bionluk üzerine iş yapmak istemiyor. Onu size söyleyeyim. Çünkü herkes diyor ki işte numarasını veriyor, işte bir mail atıyor, işte bileyim buradan arayıp sana farklı bir şey, sana işte kendi numarasını verip oradan aratıyor. Yani burası aslında bir nevi çok insan kullanmadığı bir nokta. Yani dolandırmak için ait nokta gibi bir şey açıklamayı söyleyeyim. Şimdi bak gelelim diğer noktaya. Peki Bionluk nasıl bir yer abi? Şimdi ben kötü tarafını attım. Bir de bakalım diğerleri nasıl bir tarafta. Şimdi abi burada Bitcoin denen bir şey var. Burada aslında mesela ilanlarınızı öne çıkartmak için, işte birilerine direkt mesaj yazmak için bunları kullanıyorsunuz. Peki bunlar nasıl birikiyor abi? Bunlar şöyle birikiyor. Her yaptığınız işte mesela yüz liralık bir şey yaptın ya, yüz tane Bitcoin ekleniyor senin hesabına bir anda. Tabii ki hep de bunlar da yüzde yirmi bir komisyon kesiyor. Lakin yüzde yirmi komisyon bir, komis-, bir coin'i etkilemiyor. Sadece kendi kazandığın parayı etkiliyor. O da çekerken. Mesela bakayım mesela gördüğünüz gibi ben eski hesabı kapat, ben eski hesabı kapattığım için hiçbir şey gözükmüyor şu anda yani. E, yaptığım tek ödemede işte bir de, bir de bu var. Buraya giriş yaparken freelance olarak yetmiş lira para diyorsunuz bir kereye mahsus. Şimdi dayı yani bence hiç gerek yok yetmiş lira falan ödeme yani. Ne gereği var şimdi? Fiverr almıyor. Upwork almıyor. JobTogo almıyor. Sen niye alıyor yani? Farkın dayı. Ki farkın bence çok daha kötü hale gelmesi açık söyleyeyim yani. Biraz mesela bana uygun alıcı istekleri olabilir. Gayet güzel. Sorun yok. Mesela bak burada mesela burada dediğim gibi şimdi burada e, buranın en kötü yanı da şu ölücüler çok var abi bu sitede. Bu öyle böyle ölücü yok ama yani. Diyorsun ya kardeşim bak bin lira yaparım abi yüz lira yaparım diyen çıkıyor bir yandan. Kardeşim piyasayı düşürüyorlar işte. Bu da elbette işleri daha da zora sokuyor. Mesela hiçbir satış yapmamışım. Niye? Çünkü dedim ki bu hesabı daha yani açılaraktan ne kadar süre oldu hakikaten ya. Çok kısa olmuştur bak mesela beş yüz lira abi. Yani bunun gerçekten şu anki ekonomide sınırı budur. Mesela portfolyomu koymamışım bilerek hakikaten. Mesela bir coin hesabı bak. Hala bin tane bir coin'im var abi. Mesela bunu istem şu an ben yükseltirim, öne çıkartırım, çıkartırım. Şu an hiç gerek yok öne çıkartmaya abi. Peki gelelim asıl şey ana sayfamıza. Şimdi bakalım bak şimdi burada aslında şöyle işte e, grafik tasarım bölümü var. İşte internet reklamcılığı var, yazı çeviri var, video animasyon, ses müzik, yazılım teknoloji, iş ve yönetim. Şimdi belli belli başlığımız var burada. Elbette bu başlıklarda gayet de yani altları gayet dolu. Ve tabii ki burada işte diğer yayıncıları görüyorum. Mesela şimdi mesela yayıncılar için tasarımlar diye bir bölüme giriyorum ve abi bak şu anda burada bütün yapanları abi tek tek görebiliyorum. Şimdi bak buranın da bir eksiği var. Bak şimdi buranın da bir eksiğini göstereyim bak söyleyeyim hızlıca bak. Dediğim gibi aslında bak bence tavsiyem Bionluk bence bunu yanlış anlamasın. Tam tersine bence düzeltmek için oynasın. Gerçekten çok daha iyi olabilir diyorum. Abi ilki bak şimdi diğer mesela şimdi bak buraya aslında bölümlere ayırmak lazım. Tabii bu bölümleri söylemeyeceğim şu anda. Belli başlı bölümler çok daha iyi olabilir burada diyorum.
Sonrasında bak mesela şimdi abi. Mesela çeviriye girelim abi mesela bak şimdi abi yüz lira bak yüz lira ya. Ben Farsça Türkçe dilin bak Farsça Türkçe dilinde kitap yazı ve benzeri çevirebiliyorum. yüz lira abi şimdi bak açık konuşayım bu işte ölücülük bu işte abi yani şimdi yüz liraya açık konuşayım hiçbir çevirmen bunu yapmaz dayı. Bak. Hadi bak İngilizce Türkçe tamam üç yüz lira tamam yani. Mesela yüksek ihtimal bak bunların yüksek ihtimalle birçoğu daha yeni abi bak yeni açılan herkes hakikaten piyasayı resmen öldürmeye çalışıyor gibi oynuyor. Lakin anlamadıkları şey şu bakın. Buna girecekleri de söylüyorum. Şimdi bakın siz direkt böyle yaparsanız kendinizi daha çok batırırsınız. Elbet iş alırsınız. Lakin insanları yüz liraya alıştırırsanız eğer sizin için çok çok daha kötü olurmuş. Açık ve net söyleyeyim. Çünkü dedim ki ben onu yaşam, ben onu yaşadım yani gerçekten. yüz lira iş yaptığım zamanlarda dedi yani adam lan dedi arkadaş önceden yüz liraydı şimdi niye iki yüz üç yüz lira lan dedim çünkü piyasa öyle artıyor yani. Ne yapayım ben? Evet de burada mesaj tarafımız var işte gelen kutusu okunmamışlar diye iki bölümümüz mevcut. Burada işte şeyler e, söyleyeyim bildirimleriniz işte mesaj tarafına basın mesaj işte burada yapılacaklar listesi falan filan her şeyiniz mevcut. Burada işte profiliniz var işte hesaplar, destek, oturum falan. Mesela bak şimdi mesela ben ki bak ben kendi bölümü bakacağım direkt. Video prodüksiyon. Bak video prodüksiyon abi bak şimdi. Bak iki yüz otuz lira. Şimdi bu adam bak. Ha bak. Bak aslı bu. beş yüz lira. Şimdi bak işte dediğim bak işte dediğim fark burada çıkıyor bak şimdi bak. Dediğim fark burada ortaya çıkıyor. Bak şimdi. iki yüz otuz lira yapana bak abi. doksan yorum var. dört yüz doksana beş yüz yapana bak abi otuz otuza yirmi yedi var. Ama peki aradaki farka dikkat ettiniz mi? Bakın. dört doksan altı, dört, dört doksan dört, dört doksan altı, dört altmış bir. İşte aradaki fark bu. Peki diyeceksin abi şimdi bu küçücük fark ne fark ediyor abi şimdi yani? Arkadaşlar bakın bu bak hatta al bak. Şarkınızın video klip çekebilirim. yirmi bin lira yirmi sekiz yorum var beşte beş. Canavar gibi. bin iki yüz lira. Ne kadar bak otuz iki yorum var dört nokta doksan beş. bin beş yüz lira bak yap bak yapay zeka profesyonel video şimdi. Yapay zeka ayrı şimdi ona giremeyiz. İşte kurguculuğa baktığınız zaman bak mesela iki bin lira abi beş yıldız. Abi bak şimdi bak, bahsettiğim şey bak buydu. Eğer siz kendinize dandik küçük bir değer biçerseniz evet fazla iş alırsınız ama kendinize daha fazla yorursunuz. Gereksiz yere yorarsınız. Ki dedim ki ben bak ben gerçekten ilk başta ben sekiz liraya bir iş yapıyordum. Ben gerçekten kendimi gereksiz yordum ki durumun sonunu gördüm. Evet küçük bir teknik aksaklıktan sonra hemen geri döndüm şu anda. Arası benim ekipmanlarım arıza verebiliyor. Onda sorun yok. Kameram bir arıza verdi. Onu hemen hızlıca hallettim. Derime devam ediyorum bakın. Ne dedim bak abi. Montajlarım sıfır sıfır mesela yüz lira abi. Bir iş yapmış sıfır sıfır bir yıldıza. Şu an yani yıldız bile yok diyebilirim. Bakayım ben mesela bak başka kim var abi bak.
Dikkat çeken edit yaparım. Mesela şimdi şu tarz edit yedi tane almış sadece bak. Daha yedi iş yapmış. Şimdi bu çocuklar gerçekten çok zorlanacak. Çünkü işler çok sıkıntıya girecek abi. Açık net söyleyeyim bunlarda bakın. Yani evet, ucuza iş yapmak istiyorsunuz farkındayım. Lakin bence size tavsiyem Bionluk artık bu işin yeri değil. Çünkü gerçekten özellikle yeni başlayanlar için tavsiyem çok çok dikkat edin. Sistem bilmeden araştırmadan işe girmeyin. Çünkü dolandırıcılar gerçekten bu işin içinde. Tabii evet, ben şimdi eğitim kanalımda ekstra bunları nasıl girmeniz gerektiğini, neler yapmanız gerektiğini Fiverr hakkında ve işte bu freelance işler hakkında size tek tek bilgiyi vereceğim. Nasıl yapmanız gerektiğini vereceğim. En azından bu sayede eğitim kanalında bir bölümümüzde bu olmuş olacak. Ve bu sayede aslında bu serinin aslında iyi tarafında sizin işinize yarayacak tarafları göstermiş olacağım diyorum. Ve ben yavaş yavaş videomun sonuna geliyorum gençler. Artık videomuz yavaş yavaş sonuna gelirken son kez şunu da diyorum. Şu anda her seferinde Bionluk sizi uyarıyor. Sakın ha sistem dışına çıkmayın diye. Bu konuda çok haklılar. Bakın onu da söylüyorum. Sakın ha ve sakın ha hangi freelance sitede çalışırsanız çalışın, freelance sitesinin dışına çıkmayın arkadaşlar. Çünkü çıkarsanız dolandırma ihtimaliniz yüzde yüze kadar artar diyorum ve görüşmek üzere. İyi günler, iyi akşamlar.